Şenliği söndü. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var.
Sesin gerçekten güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ne demiştim sana abi?
Ama malum ölü sezondayız. İzmir'deki gibi para veremem. Kabulse tamamdır benim için.
Vallahi kabul. Ne zaman başlayayım?
Hemen bu akşam.
Bana uyar.
Tebrikler o zaman. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Selim abi eyvallah.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, artık işin de tamam. Bundan sonra öyle yok ben gideceğim, buralara ait değilim falan anlamam.
Mahir çok teşekkür ederim.
Bir tane de şuradan alayım.
Ay şımarma hemen ya.
Hadi gidelim.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında.
Hayat ne kadar tuhaf değil mi? Bundan çok kısa bir zaman önce benim mesela bambaşka bir hayatım vardı. Evden hastaneye, hastaneden eve. Ben öyle sakin sakin yaşayıp gidiyordum. Biri gelip bana sen bir mektup alacaksın ve bütün hayatın tamamen değişecek dese bayağı gülerdim herhalde. <laughs>
Deren, bir şey soracağım sana.
Nasıl?
Ama bak dürüst ol, tamam mı?
Tamam.
Özlüyor musun eski hayatını?
Hayır. Yani aslında Aras'la babamı özlüyorum biraz. Ama nasıl anlatayım sana? O zaman benim içimde böyle anlamlandıramadığım bir boşluk hissi vardı. Sanki köksüz bir ağaç gibi. Ama artık siz varsınız. Yerimi buldum.
Ben seviyorum bu kızı ya. Baksana çok tatlı değil mi? Ya biz Çilem yerine Azra'yı alamıyor muyuz kardeşimiz olarak acaba?
<laughs> Bir de sesi de güzel. Canımız sıkıldıkça bize şarkı söyler.
Yani Çilem'den daha eğlenceli olduğu kesin.
Kesin.
Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel
Yavaş yavaş, çok hızlı içiyorsun.
İpek, bulduk artık annemizi. Annelik yapmana gerek yok bana.
Of, içme o kadar hızlı.
Aa, çocuklar, hoş geldiniz. Buyurun buyurun gelin. Gelin oturun böyle.
Selam.
Merhaba.
Çok mu içti?
İkinci kadehte aslında ama çarptı herhalde, ne bileyim.
Ay aşk olsun size. Siz bana sarhoş muamelesi mi yapıyorsunuz? <laughs> Bir kere benim her zamanki halim böyle.
Hayır, sen normalde biraz gerginsin ya.
Biraz mı? Eli sopalı öğretmen gibi dolaşıyordu ortalarda.
Gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Sonra geldi itfaiye bunu çatıdan aşağı indirdi. Biraz hayal gücü geniş bir arkadaşımız. Böyle kendine kanat gibi bir şeyler yapmış. Oradan aşağı uçuşa geçecek.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde
Ya asıl sen şeyi hatırlıyor musun? Ateş böcekleri hikayesini.
Ya İpek yeter tamam ya. Vallahi anlatmayın.
Ya anlat hadi Kenan anlat. Ne yapmış bu şapşik?
Sağ ol ya şapşik.
Tamam tamam anlatacağım. Ya bu almış bütün ateş böceklerini bir tane kavanoza doldurmuş. Gece herkes uyuyunca da pencereyi kapatmış, hepsini evin içine salmış. Sonra annesi bir uyanıyor, evin içinde her yerde böyle yanıp sönen ışıklar böyle. Ya, yazık kadıncağız çığlık çığlığa mahalleyi birbirine kattı.
Kardeşim bayağı yaratıcıymışsın ha.
Fena değildim, fena değildim.
Gül soldum.
Ak güle ibret oldum. Pembe gül idim soldum. Ak güle ibret oldum. Karşı karşı dururken
Ee, Kenan, benim hikayeleri dinledik. Şimdi de seninkilerden bir tane anlatalım.
Mahir.
Değil mi İpek? Mesela bütün okulun önünde Betül'e ilanı aşk etmeyenden mi başlasak?
Ya Kenan o neydi ya?
Mesela.
Rezalet.
Ya şunun gazına gelme ya.
Anlat Mahir'cim. Ben dinlemek istiyorum.
Yani biraz acıklı bir hikaye ama sonu ya. Dayanabilecek misiniz yani?
Anlat anlat.
Ya kız bunu bütün okulun önünde reddetti. Bak bir baktık Kenan yok, gelmiyor okula. İki hafta sonra çıktı piyasaya.
Ya ne alakası var? Çocuktuk. Hem sonra çok koştu peşinden.
Biliyorum ben kardeşim, biliyorum.
Ben siz ne güzel eğleniyorsunuz siz öyle ya.
Kenan Bey'in aşk maceralarını anlatıyoruz da kendisi küçükken çok hızlıydı.
Azra sesin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Bundan sonra hep burada çıkacağım. Beklerim.
Geliriz.
Ay. Ben sıkıldım ya. Hadi kalkalım.
Hayırdır inşallah.
Kenan hadi kalk. Gidelim. <laughs> Hadi. E, kalkın hadi Kenan. Gidiyoruz Kenan.
Dur tamam dur.
E gidiyor bunlar.
Sarhoş oldu bu ya. Kenan tut şunu.